Merhaba. Ünlü oyuncu Elçin Sangu Çöp Adam adlı diziyle sevenlerin karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Çöp Adam dizisinde Engin Altan Düzyatan ise bir anda zengin olan Tamer Yılmaz isimli bir yazılımcı oynayacak. Diziye ismini veren detay ise Tamer Yılmaz'ın Çöp Adam dövmesinden alıyor. Çöp Adam dizisinin konusuna göre Tamer Yılmaz Peri'yi kaçıracak ve olaylar gelişecek.